Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Uras?
Havuza.
Haydi o zaman koş bakalım, nerede havuzumuz?
Burada.
Evet. Yavaş yavaş git ama buradan sonra biraz koşmayabilirsin tabii. Evet. Şimdi Uras size havuzumuzu gösterecek arkadaşlar. Orada birçok oyuncak götürüyoruz. Oynayacağız değil mi? Dikkat et. Devam et, devam et. Ne tarafta kalıyor? Evet. Çıkalım. Oradan olmuyor, oradan olmuyor anneciğim. Böyle oluyor. Orası çok ilgisini çekiyor ama çok da saçma bir şekilde biten bir bebek arabası yeri var orada arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi hadi sen bize yolu gösteriyorsun. Hadi hadi hadi.
Burada havuz. Arkadaşlar havuz burada anne tutun.
Evet. Anneyi de bekle. Dur şimdi orada benim yardımıma ihtiyacım var.
Arkadaşlar havuzun kullandı.
Havuza geldik. Diğer tarafları da göstermek istiyor Uras size.
Kita ada dalam
Evet, o taraftan geldik değil mi biz? Hadi gel oyuncaklarımızı çıkartalım. Koş çantaya. Neler getirdin bize? Yardım edeyim mi? Şimdi aç.
Bir uçak.
Bir uçak. Hop.
Uçak pardon.
Uçak yüzüyor.
Uçak. Abi abla lütfen.
Hop, o da gitti. Yavaş, sen düşme dedik şu an. Aa, bir tane yeşil top mu gitti?
Abi.
Hop, itfaiye arabası da gitti.
Pardon.
O batıyor evet anneciğim. O biraz ağır. Su alıyor, batıyor. Küçük gemi. Evet.
Abi.
Bir de burada ne vardı?
Um, arkadaşlar benim Arkadaşlarım arkadaşlar.
Evet, oyuncak arkadaşları var. Bizi izlemesi için.
Bir
Tamam, su tabancanı da koy. <laughs> Onu birazdan yaparız. Al bunu da koy. Dur, onu havuza girince Uras. Bu neydi?
bu aba.
Bir de bunları göster. Bizi izlemesi için kimler geldi?
Um,
Hayır hayır, burada izleyecek onlar. Getir, burada oturacak onlar. Bak şimdi onlar böyle otursun burada. İkisi. Seni izlesin yüzerken.
Yazıyorum.
Ha, dinozorun da var evet. O da mı seni izleyecek yoksa o da mı yüzecek? Gel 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 buraya gel gel. Koşmak yok koşmak yok gel. Al dinozorunu da nereye koyalım? Buraya koyalım. Şimdi gel hazırsan tişörtünü çıkaralım. Uçak nasıl gidiyor? Göster göster bak.
Bak, böyle gidiyor.
Biz bunu yeni keşfettik arkadaşlar. Bak uçak böyle suda giderken pervaneleri dönüyor değil mi? Göster bakalım bize. Bir daha göster. Bak suda giderken çok güzel dönüyor ama. Şöyle yap bakalım. Oo, çok güzel. Hadi gel su tabancanı da dolduralım. Bayağı içinde tut suyun. Kendi kendine dolsun. Suyun içinde tut. Dolsun onu da. O parçayı da. Hı hı. Onu da suyun içinde tutalım böyle. Bak. Bak baloncuklar çıkıyor, gördün mü? Böyle olunca doluyor. Onu da bayağı tut. Hatta sen şimdi bunu tut. Bak bunu şöyle yapalım. Böyle sıkalım. Hmm. Hadi kapat şimdi. Üstüne kapatabilir misin? Yok. Uras yapacak. Evet, Uras yapsın. Ama bak bayağı doldurmuşum, gördün mü? Sen boşalttın iyice anneciğim. Başka bir şeyle mi oynayacağız? Neyle oynayalım? Gemi.
Evet.
Gemimizi gösterelim hadi. Bu büyük gemi.
Hı hı. Burada gidiyorsun.
O da küçük gemi.
Bu yüzden uçak.
Evet, artık o deniz uçağı, yüzen uçak. <laughs>
Bak.
Bir de şurada iki tane batmış bir arabamız var. Bir tane itfaiye, bir tane de neydi o? Karavan mıydı o?
Müzik.
Minibüs, evet.
Bak uçak bak Güzel.
Uçak minibüsü kurtarsın mı? Batmış çünkü, yardım etsin ona.
Bak, azalıyor.
Kurtar bari inmişken, çıkar sudan onları.
Özel sesleri tutuyor. Aa!
Aa, ne oldu?
Sesi buldu. Yumurta düştü. Elim büyük. Ne diyor uçak?
Ne yapıyor uçak öyle onu gemiyle? Dalıyor mu?
Omo anne.
Ne yapmak istedin, ne olmuyor?
Aa!
Kurtarmaya mı çalıştın sen arabayı?
Anne, aba suda suda yardım.
Oo, o araba batmıyordu galiba. Koy bakayım suya.
Anne, anne bu tutacağım.
Ha, onunla kurtaracaksın. Tamam.
Anne bu sizden çıktı.
Çıksın. Tamam.
Anne,
Biz bu kurtarma operasyonunu yapamadık Uras ya. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar bir türlü kurtaramadık arabayı. Çünkü Uras suya girmek istemiyor pek fazla. <laughs> O yüzden de kolunu ıslatmak istemiyor. Yapabilirsin. Yapabilirsin. <laughs> Hadi biraz daha eğilirsen olacak. <laughs> Alıştır kendini önce. Çok mu zor? Olmuyor mu?
anne, sen bunu tut, ben içeriden çık.
Neyi tutalım? Biz itfaiye arabasını kurtaramadık. O yüzden de oyunu değiştirdik şu an. <laughs>
Anne,
Evet.
anne ben.
Şöyle yapıyorsun. Ay. <laughs> Ben de yapamadım. Heh, bekle. Böyle döndürüyoruz. Ama bana sıkma, tamam mı? Oluyor mu? <laughs> Dur dur, bana yapma, bana yapma.
Anne suya ister.
Ha, çıkmak yok. O tarafa gitmeyelim anneciğim. Bak burada oynuyoruz. Bakayım çalışıyor mu? Evet. Bak böyle yapabilirsin. Ben sana, ben seni ıslatayım mı? <laughs> Tam kaçma kaçma yapmayacağım. Ama kamerayı ıslatabilirsin Uras, yapma. <laughs> Kameraya gelmesin bak, tamam mı? Sonra bir daha seni çekemeyiz. <laughs> Soğuk mu? <laughs> Alıştın bence artık. Şöyle bir otur bakalım havuza ya. Şöyle bir otur havuza. O kadar soğuk değil. Alıştık artık. Hadi. Aa, <laughs> beni ıslatıyor. E, havuzdan çıkmak yok. <laughs> Havuzdan çıkmak yok. <laughs> Tamam tamam.
Bunu tutacağım.
Hadi bakalım kurtar, nasıl kurtaracaksın? Ne yapmayı planlıyorsun şimdi? Nasıl bir yol deneyeceksin bunun için? Birazcık eğilirsen alabilirsin bence.
Bu tutayım.
Sök. Sökebilirsin.
Tuttum.
Aferin.
Seni suya atıyor. Seni suya öbür suya teyze.
O suya girmesin anneciğim. O buraya giriş suyu çünkü. O ilaçlı bir su. O dezenfekte olması için ayaklarımız. Deniz uçağı burada yüzebilir.
Aza oluyor bu. Arkadaşlar, diğer kişi olacak.
Uçak oraya park etti, iniş yaptı. E şimdi bunların ikisi de kaldı, kurtaramıyoruz. Hadi yapabilirsin. <laughs> Aslında abartıyor arkadaşlar. O kadar da soğuk değil. <laughs> Bir kere de tam olarak bir girsen bir daha çıkmak istemeyeceksin. Çünkü hep öyle oluyor. Sonra da gidemiyoruz.
Anne sen bir de ayarlayayım anne.
Birlikte mi alalım?
Evet.
Tamam, birlikte alalım. Hadi bir, iki, üç. O, o, tut. Evet, bir tane kurtardık.
Ama bu da benim adım.
Al bakalım. Bunu koyalım kenara. Oluyor mu? Of, çok iyi oldu. Başardın. Aferin. <laughs> Dinozorun da gelsin yüzsün mü bizimle?
Evet, diyeceğim işte. Ama ben aldım.
Hadi al getir. Hop. Oo, dinozor çok büyük olduğu için suyu taşırdı. Bak dinozor da iyi yüzüyormuş, gördün mü?
Ya.
Aa, suyun açıya girdik.
Aa, o da daldı.
Aa, dışarı çıkacağım.
Dışarı çıktı.
Bak, buradan bakıyor, yine suya atıyor.
Evet. Artık bay bay yapalım mı arkadaşlarımıza?
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın bize, tamam mı? Öpücük de yollayalım. Uras, öpücük de yollayalım.
Bye bye.
Bay bay.